Ulan nasıl olur ya? Nasıl söylerler bana bunu? Nasıl beni suçlarlar ya? Aklımı oynatacağım ya. Yemin ediyorum ben yapmadım. Hayatımda değerli neyim varsa üstüne yemin ederim ki ben yapmadım. Bu kadar kolay mı ya bir insana iftira atmak? Bu kadar kolay mı ya? Gözlerini kırpmadan kara çalmak bu kadar kolay mı be? Bu kadar vicdansızlık olur mu ya? Allah kahretsin ya. Nerede ne olsa benden bilecek bunlar. Nerede ne pislik var bana bulaştıracaklar. Ne kadar çamur var benim üstüme atacaklar. Niye ya? Yeter be! Ya ben bu kadar rezil bir herif miyim? Ben bu kadar alçak mıyım? Hadi diyelim ben bu kadar aşağılık, bu kadar adi bir herifim. Başkasının parasına tenezzül ediyorum. Ulan ben Mira'nın tedavi parasını gider nasıl çalarım be? Yok yok. Birisi sırf beni deli etmek için yaptı bunu. Bu aşağılık puştun oyunu. Sırf bana leke sürmek için yaptı. Aha buraya yazıyorum. Adım gibi eminim bu orospu çocuğunun oyunu değilse. Senin niye sesin çıkmıyor ya? Bir şey söylesene abi.
Şaşkınım abi. Yani dumur oldum resmen.
Orada sen beni savunmadın mı? Niye ağzını açıp bir şey demedin? Yoksa sen de mi inandın lan? Sen de mi benim hırsız olabileceğimi düşündün? Ha?
Tabii ki de düşünmedim ama şoka oldum. Yani paralar orada çıkınca.
Yok bu böyle olmayacak.
Ne yapıyorsun?
Bana bunu yapmalarına izin vermeyeceğim artık.
Ya bırak Yaman lütfen.
Daha fazla izdirmeyeceğim kendimi.
Yaman. Yaman. Dur bak bir saniye. Abi dur Yaman. Abi dur şimdi yapma Yaman. Yaman sakinleş lütfen. Ah! Yaman.